Bakayım kızıma bir bakayım. Bakayım Zehra sana. Şöyle kendini göster. Ay bugün de çok güzelsin ya. Bugün de çok güzelsin. Hadi tut babanın elinden. Tut, arabalar geliyor. Ne istiyor? Bakalım ne almak istiyorsun? Başka bakalım.
Daha bir şey gerek yok.
Ama dişlerin çürüyor, dişlerin, dişlerin. Dişlerin çürüyor. Gel bakalım buraya be. Dişlerin çürümüyor mu anneciğim? Tamam, onu mu alacaksın? Bakayım elindekine. Onu mu almak istiyorsun? Aa, arabalı. O daha güzel sanki. Anneciğim ne, uçak mı var orada da? Orada uçak var. Uçak var anneciğim orada da.
Abu bak var.
Yumurtalardan al, yumurtalardan. Gel. Onu mu aldın? Bakayım nasıl o? Ne o, motor mu? Motorlu mu? Dur bakayım Zehroş. Motorlu mu anneciğim o? Bak burada da var sanki. Ay bir sürü abur cubur var. Ozmo'lu keklerden al, şunlardan alabilirsin. Onu mu istiyorsun? Tamam. Tamam. Zehracığım, kedi gene gelmiş arkamızdan annem. Kedi gene gelmiş. Bak, kedi duruyor burada bak. Anneciğim. Heh.
Bu işte.
Onu mu istiyorsun? Sürpriz. Aa. Pembe sürprizlerden. Gel. Gel, dikkatli ol. Gel. Sürpriz yumurta alalım, onu almayalım. Tamam. Anneciğim diğeri nerede? Bak bakayım, pembe o. Nerede diğeri? Diğeri kutunun içinde, evet, kutunun içinde. Anneciğim o beyaz.
Kutu içi.
Kutunun içinde diğeri. Ay ikisi de ters annem. İkisi de aynı. Hangisi güzel?
Güzel.
Pembe mi güzel? Sen pembe mi giymek istiyorsun? Ama dur bakalım numarası kaç bunun? 28 çok büyük sana bu. 26 sana bu ancak beyaz olabilir. Dur bakalım ben.
Dur anneciğim. Terliğini al. Getir bakalım ayağını. Geçir bakalım ayağını. Anneciğim bu bile büyük ama olsun. Küçüğüne bakarız. Ya çok güzel oldu. İleri gider misin biraz bir? İleri git sana bakayım ben bir. Aa, çok güzelsin. Zehra çok güzel oldu.
Bu değil.
Anneciğim diğerini de verelim. Dur. Diğeri kutunun içinde. Ay çok güzelmiş Zehra ayakkabılar. Bak pembesi.
Değil.
Ama beyaz daha güzel sanki. Anneciğim, anneciğim diğerini de kutunun içinde dur bulalım dur. Dur kutunun içinde diğeri. Bak bunun içinde olabilir. Dur bakalım. Bak bunun içinde. Evet. Diğeri bunun içinde. Gel diğerini de giyelim. Gel diğerini de giyelim. Bu ayakkabılar çok güzel. Geçir bakalım anneciğim. Tamam. Bandını tak anneciğim. Hayır hayır. Evet bu beyaz. Şimdi çıkar diğer ayağını. Çıkar diğer ayağını.
Bu Bu.
Tamam geçir. Anneciğim o pembe. Hadi gel. Bu beyaz. Ama sanki beyaz çok güzel oldu sana. Bir bak bakayım bana bir. Gel bir tamam gel. Çok güzel oldu ayakkabıların.
Peki.
Ayakkabıların çok güzel oldu ama pembe biraz büyüktü dur. Nasıl dondurma yiyeceğiz anneciğim? Pembe. Pembe limonlu mu oluyor? Çilekli değil mi pembe anneciğim benim? Dalma dalma bana bak.
Çok iyi işte.
Limonlu çok ekşi. Evet değil mi anneciğim? Limonlu dün çok ekşiydi. Ben sana demiştim çilekli al diye. Bence sen Zehra sütlü dondurma yemen lazım. Sütlü, beyaz dondurma. Ama sütlü senin boyun uzasın. Ama olsun. Acıktın mı? Acıktın mı? Evet dur baba yemeğimizi getirsin. Çok acıktın değil mi anneciğim? Çok acıktın. Baba şimdi getirecek anneciğim. Baba şimdi bizim hamburgerlerimizi getirecek. Sen seviyor musun hamburger yemeği? Anneciğim çok acıktım. Bayılacak mısın şimdi? Hadi babası çabuk ya. Ay çabuk getirin lütfen. Anneciğim onu ters koymuşlar.
Aferin güzel kızım. Akıllı kızım benim. Düzelt onu. Ters dönmüş annem o. Dur düşersin sen de düşersin. Gel. Ya sen ne kadar akıllı bir çocuksun evet.
Bakın öyle.
Evet anneciğim tersi. Sen ne yaptın o döndürdün.
Bu çok.
Oraya da baba otursun gelince. Sen babanla beraber otur.
Bu ben o, bu anne, bu baba.
Evet. Çabuk hadi çabuk getirin. Tamam. Tamam sen çok acıktığın için yemeğini çabuk ye tamam mı? Hamburgerlerini ye. Ondan sonra bir de dondurma yiyeceğiz tamam mı? Pembe dondurma. Çilekli dondurma. Çabuk ya çabuk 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 dayanamıyor Zehra çabuk. Çok acıkmış. Aa ne kadar çok üzdü. Bence biz hamburger yemeyelim çok acıktıysa. Hemen çorba yiyelim. Rahatladın mı anneciğim? Rahatladın mı? Karnın doydu mu? Çok mu acıktın sen? Çok acıkmıştın. Hadi ye patateslerinden de. Değil mi? Çok acık.